Sevgili gençler merhabalar. T Y T Coğrafya Soru Kampımızın on sekizinci gününde yeni bir konuya başlamıştık. Şimdi bu konuyla ilgili soruların çözümündeyiz. Yeni konu başlığımız neydi arkadaşlar? Jeomorfoloji, yani yer şekilleri bilimi. Bundan sonraki bir süreç, önemli bir süreç. Buraya ayırdık. Burayla ilgili konu ve soru kamplarımıza devam edeceğiz. Jeomorfoloji konusu içerisinde iç kuvvetler, yerin yapısı, jeolojik dönemler, dış kuvvetler gibi birçok alt başlık olacak. Yeni yeni sevimli kavramlarla tanışacağız. Bunlarla kaynaşacağız. Bunları öğreneceğiz. Olayı çok aşırı detaylandırmadan genel önemli hatlarını vurgulayarak işleyeceğiz. Bu konuda çok aşırı detay var çünkü buraya girersek buradan çıkış yok arkadaşlar. Yani yerin içi, dışı, şekillenme derken çok ciddi anlamda genişliği ve derinliği olan bir konudur. Biz biraz daha yüzeysel olarak burayı inceleyeceğiz. Şimdi konumuzla ilgili soruların çözümündeyiz. Birinci sorumuzda aşağıda manto tabakasındaki hareketler, ki biz bunlara ne diyoruz? Konveksiyonel hareketler gösterilmiştir. Bu akımlar iç kuvvetlerin, neydi iç kuvvetler? Orojenez, epirojenez, volkanizma ve deprem, bunların kaynağını aldığı yerdir. Gücümüz buradan geliyor. Yukarıda gösterilen konveksiyonel akımlar, bu levhaların hareket etmesine sebep olan akımlar hangisinin oluşumunda doğrudan etkili değildir? Doğrudan neden olmaz. Şimdi arkadaşlar iç kuvvetlerde diye bakın. Deprem bir iç kuvvet, volkanizma bir iç kuvvet, kıtaların kayması, kıtaların kayması, levhaların hareket etmesi, konveksiyonel akımların en önemli sonucu orojenez de bir iç kuvvet. Dolayısıyla bunların hepsinin ana kaynağı burada meydana gelen bu akımlar, bu yükselim hareketleri. Kütle hareketleri dediğimiz olayda ise arkadaşlar aklımıza ne gelecek? Kütle hareketleri, heyelan olayı gelecek, toprak kayması, yer göçmesi şeklinde kavramlar gelecek. Bu madde ile ilgili, bu kavramla ilgili hata yapıyoruz arkadaşlar. Doğal afetlerle ilgili de sorularda zaman zaman çıkıyor. Diyor ki hangisinin oluşum süreci daha uzundur? Bu oluşum süreci uzun olan cevaba öğrenci arkadaşımız ne demiş? Kütle hareketleri. Neden böyle dedin? Yanlış çıktı çünkü. Hocam diyor kütle hareketleri hani böyle çok yavaş gelişen hareketler değil miydi? Hayır hayır. Tektonik hareketlerle kütle hareketini karıştırmayalım arkadaşlar. Tektonik hareketler, levha hareketleri, evet orojenez ve epirojenez olayında yavaş yavaş gelişiyor, doğru. Ama kütle hareketi dediğimiz olay başka bir şey. Bu heyelan, bu toprak kayması. Yağışlarla birlikte ıslanan ve gevşeyen toprak saniyeler içerisinde kayıyor ve yer değiştiriyor. Heyelan çok hızlı gelişen doğal afetlerden ve olaylardan birisidir. O yüzden bunu unutmayalım. Bunun heyelan anlamına, yer göçmesi ya da toprak kayması anlamına geldiğini bilelim. İkinci sorumuza geçtim. Burada arkadaşlar dünyanın önemli dağ kuşaklarının yerleri gösterilmiş. Hadi bu dağların isimlerini bir yazalım. Kuzey Amerika'daki dağlarımız, kayalık dağlarımız burada. Güney Amerika'da uzanan dağlarımız Ant Sıra Dağları.
Avrupa'da Alpler başlıyor. Türkiye üzerinden nereye doğru? Himalayalar üzerine doğru yol aldık. Dünyanın en uzun bu dağ kuşakları gösterilmiş. Bunların oluşmasının, bu şekilde uzanmasının temel nedeni nedir? Sevgili arkadaşlar, dağ sıraları yani orojenez olayı levhaların yatay yönde birbirini sıkıştırması sonucunda meydana gelen olaylardır, sonuçlardır. Dolayısıyla bu bölgelerde bakın ne yapmış? Pasifik levhası Amerika levhasına doğru, buradan Güney Amerika'daki levha ile Nazca levhası çarpışmış. Afrika levhası kuzeye doğru, Arap levhası, Hint levhası bu şekilde Avrasya'ya doğru sıkışmış. Levhalar birbirine yaklaşmış. Bu yaklaşma sonucunda ne olmuş? Levha sınırlarındaki tortul tabakalar sıkışmaya ve bu sıkışmanın neticesinde de kıvrılmaya başlamış. İşte bu kıvrım hareketinin sonucunda da bu bahsettiğimiz sıra dağlar meydana gelmiştir diyeceğiz. Ha, bunların sonucunda bu bölgelerde yer yer kırılmalar olmuş, kırılmalarla depremler meydana gelmiş olabilir. Ama bana ne demiş? Temel neden. İşin birinci adımı nedir? Birbirine yaklaşan levhaların sınırında olmalarıdır diyeceğiz. C şıkkı doğru yanıtımız olacaktır. Gençler, üçüncü sorumuzda numaralandırılmış alanların hangisinde tektonik hareketler daha az gerçekleşir? Tektonik hareketler nerede daha çok gerçekleşiyor? Levha sınırlarında daha çok gerçekleşiyor. Fay kuşaklarının uzandığı, volkanik arazilerin bulunduğu sahalar bu işin hareketli olduğu yerler. Şimdi bizim önemli tektonik havzalarımız vardı. Bunlar özellikle Amerika ve Pasifik levhalarının çarpıştığı, Amerika'nın batı kıyıları, bakın bir ve iki numaralı bölgede tektonik hareketlilik çok yüksek. Türkiye'de işini alacak şekilde Alp Himalaya kıvrım sistemini şu şekilde çizdiğimizde, Pasifik'in diğer tarafını bu şekilde işin içerisine dahil ettiğimizde, şöyle ana hatları çizdiğimizde arkadaşlar, bakın noktalardan birisi bu sahaların çok dışında kaldı. Tabii biz burada ana hattı çizdik ama bu oldukça geniş bir şekilde buralara doğru şöyle yayılımlar yapabilir. Dolayısıyla dört numarada çok dibinde olmasa da yakın bir sahada yer alıyor. Ancak beş numaralı bölgemiz Kuzey Rusya bölgesi. Bu saha arkadaşlar dünyanın eski oluşumlu masif diye tabir ettiğimiz arazilerinden birisidir. Dolayısıyla beş numaralı bölgede tektonik hareketlilik aramayacağız. Fay, deprem, volkanik aktiviteler bakımından Rusya'nın bulunduğu bu saha etkin bir kuşak değildir. Bu yüzden doğru cevabımız beş numaralı yer olacak. Dördüncü soru geçmiş yıllarda çıkan bir sorunun benzeridir arkadaşlar. Yerin iç yapısı ile ilgili. Hani yerin iç kısmına doğru gidiyoruz. Mantoya, çekirdeğe doğru gidiyoruz ya arkadaşlar. Bu iç kısımlarla ilgili bize bilgi veren kaynaklar nelerdir? İç püskürük kayaçlar. İç püskürük kayaçlar neyin sonucunda oluştu?
Volkanizma sonucunda oluştu. Peki volkanizma nereden geldi arkadaşlar? Yerin içinden geldi. Buradan püskürdü. Buradan dışarıya çıktıysa o zaman bize yerin içi hakkında bilgi verir. Fiziksel tortul kayalar yüzeyde oluştu arkadaşlar. Gelgit hareketleri su yüzeyinde oluşuyor. Fosiller yüzeyde yaşamış canlıların kalıntılarından oluşuyor. Bana yerin iç yapısı hakkında bilgi vermiyor. Fosiller karıştırmayalım. Dünyanın jeolojik geçmişi hakkında bilgi verir. Geçmişte bu dönemde şöyle durumlar yaşanmış. Burada şöyle iklim koşulları hakimmiş veya burası deniz tabanında bir yermiş diyebilir. Ama iç kısım değil. İçten gelen bir şey olması lazım. Bu da ya volkanizma olacak ya da deprem olacaktır. Deprem dalgaları dediğimiz sismik dalgalar yerin iç kısmından yüzeye doğru şu şekilde yayılarak geliyor ve yerin röntgenini çekmemi sağlıyor. Dolayısıyla da arkadaşlar püskürme olayı ve deprem olayı iç kuvvetlerle ilgili olduğu için bakın anahtar kavramların altını çizdik. Bunları görmeye çalışalım arkadaşlar. Soru içerisinde, kelimeler içerisinde kaybolmayalım. Bize lazım olan önemli kavramları hemen görmeye ve tanımaya çalışalım. Püskürme, deprem, bunlar iç kuvvetler ve bana yerin içi hakkında bilgi verecektir. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği diyoruz ve beşinci soruya geçiyorum. Levhaların sınırları ile ilgili güzel bir haritamız var. Sevgili arkadaşlar, bu haritada levhaların dağılışı ile paralellik göstermeyen özellik nedir demiş. Biz levha sınırlarında fay hatlarını görüyoruz. Faylar ve levha sınırları paralel. Fay varsa burada hemen depremlerin de etkili olabileceğini, sıcak su jeotermal kaynakların bulunacağını ve yine fayların, kırıkların olduğu yer, yerin çatlak noktası, o zaman altta basınçlı bir şekilde duran, sanki düdüklü tencerenin içerisindeki yemek gibi düşünelim, buhar, basınç, gaz gibi düşünelim. Buradan dışarıya çıkmak istiyor. Bulduğu bu fay bunun çıkışı için kolay bir lokma olacaktır. Bu da olabilir diyeceğiz. Ancak platolar, platolar akarsuların aşındırması sonucu oluşan çevresine göre yüksek düzlüklerdir. Bunların nedir? Levha sınırlarıyla, fay kuşaklarıyla doğrudan bir paralelliği yoktur arkadaşlar. Bu yüzden yanıtımız C şıkkı olacaktır. Bu dış kuvvetlerin eseri olan bir şekildir. Doğru cevap plato dedik ve altıya geldim. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada yerin içini modelleyen güzel bir görselimiz var. Bu görsel üzerinden bir yorum yapacağız. Bakın hangisi söylenemez? Soru kökünün altını çizdim. İç çekirdeğin yoğunluğu fazladır. Bakın yoğunluk noktasında yüzeyde iki nokta yedi ile başlamışız ve çekirdekte on ikiye gelmişiz. Fazla mı? Kesinlikle doğru. En ince katman yer kabuğudur. Arkadaşlar yer kabuğuna baktığımız zaman bakın şu nokta, şuradan çizdim. Burası bizim yer kabuğumuz. Şöyle otuz bir, hatta burası on bir, şurası otuz beş. Yani bu biraz kaymış aşağı doğru.
otuz beş kilometre bizim kabuğumuzun yani litosferimizin sınırıdır. Doğru. Diğerlerine baktığımız zaman iki binler, üç binler gibi daha büyük mesafeler var. En incesi bu. Yer kabuğundan çekirdeğe indikçe yoğunluğumuz düzenli bir şekilde artıyor mu? Kesinlikle doğru. Mantonun kalınlığı çekirdekten fazla. Sevgili arkadaşlar, manto dediğimiz kısım şu sarı olan bölge. otuz beş kilometreden iki bin dokuz yüze kadar geldik. Bunu bundan çıkartırsak ne yapar arkadaşlar? Hadi bir matematiksel işlem yaptık. iki bin sekiz yüz altmış beş kilometre. Bu ne bizim? Mantomuzun kalınlığı. Peki çekirdeğin kalınlığı ne kadar? Dış ve iç diye ayırmayın. iki bin dokuz yüzden altı bin üç yüze gittiğiniz zaman arkadaşlar üç bin dört yüz yetmiş sekiz, yanlış çıkartmadık herhalde. üç bin dört yüz yetmiş sekiz kilometre gibi bir kalınlığa ulaştık. O zaman kim daha kalın çıktı? Çekirdek daha kalın çıktı diyoruz. Burada yanlış yorum. Görseli yorumladık, başka bir şey yapmadık arkadaşlar. Ha, bir şey bilmemize de çok gerek yok bu noktada. Zaten bize görsel her şeyi vermiş. Sadece bunu doğru bir şekilde okuyoruz. Ve D şıkkımız yanlış. Yer kabuğunun yoğunluğu en azdır. Evet, en az yoğunluk burada. Yer kabuğunda hem yoğunluk hem sıcaklık azdır. Çekirdeğe indikçe sıcaklığımız, basıncımız ve yoğunluğumuz ne yapmaktadır? Artış göstermektedir diyoruz. Ve geldik son sorumuza. Yerin yapısı ve levha sınırları ile ilgili arkadaşlar önemli bir haritamız var yine. Bize bu levha sınırları üzerinde beş tane nokta alan verilmiş. Bu alanlarla ilgili önemli olayları da bunun üzerinde bir tekrarlamış olalım. A bölgesi Atlas Okyanusu'nun ortası. Burada levhaların birbirinden uzaklaşmasıyla, ayrılmasıyla bakın şu şekilde levhalar birbirinden ayrılıyor. Bu ayrılan bölgeyi alttan gelen magma dolduruyor. Burada magma yükselerek bir sırt alanı, yani bir şöyle okyanusun tabanında şöyle bir çıkıntı bölgesi meydana getirmiş. Buradan çıkan lavlar etrafa yayıla yayıla burada bir sırt alanı meydana getirmişler. Kesinlikle doğru. Atlas Okyanusu'nun orta kısmında okyanus ortası sırtlar oluşmuştur, doğru. B bölgesi Kuzey Amerika. Bu bölgede ters yönde yanal olarak transform şekilde yer değiştiren levhalar burada tektonik depremler oluşturuyor mu? Evet, fay kuşağı ve burada özel bir bölge arkadaşlar. Neydi burası? San Andreas fayı vardı. San Andreas fayı yanal hareketli faylara önemli bir örnek. Burada bir deprem bölgesi. Bu da doğru dedik. C bölgesinde Güney Amerika ve Nazca levhalarının yaklaşması, çarpışması, birbirini sıkıştırması, canını çıkartıyor. Ne oluşmuş burada? Yukarıdan aşağı doğru şöyle Ant sıra dağları meydana geldi mi? Kesinlikle doğru. D bölgesi, D Doğu Afrika. Kıtasal levhalar birbirinden ayrılıyor, birbirinden uzaklaşıyor. Levha birbirinden uzaklaştığında burası okyanus altında bir bölge ise sırt, kara içerisinde bir yerde ise rift yani çöküntü havzaları oluşmaktadır. Bu ifademizde doğru diyorum.
E'de Hint levhası ile Avrasya levhasının uzaklaşması dedi. Duralım burada bir. Avrasya levhası, Hint levhası. Hint levhası böyle hareket etti arkadaşlar. Avrasya levhası ile Hint levhası yaklaşıyor. Ve yaklaşma bölgesinde epirojenez değil. Ne gerçekleşiyor? Orojenez. Himalaya dağları da bu orojenezin sonucunda oluşuyor. Dolayısıyla burada hareketin yönü de gerçekleşen iç kuvvet de yanlış verilmiştir. Doğru yanıtımız E olacak. Peki doğru cümlemizi bir daha tekrarlayalım. Bu bölgede Hint levhası Avrasya levhasına yaklaşıyor, çarpıyor. Arada kalan tortul tabakaları sıkıştırarak bu bölgede dünyanın en yüksek dağ kuşaklarına sahip olan Himalayalar bölgesi oluşuyor ve Everest tepesi de bunun üzerinde şekillenmiş oluyor. Bir gün çıkmak nasip olur inşallah Everest'e veya diğer yüksek zirvelere. Sevgili arkadaşlar, yerin yapısı ve hareketleriyle ilgili konularımıza başladık. Sorularımızda mutlaka bunları pekiştirmeyi unutmayalım. Diğer çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.